Bu eğitim videomuzda, öğretmenlere ders atama adımlarından bahsedeceğiz. Ana menü ve tanımlama işlemleri menüsünde de bulunan, Öğretmenler butonuna tıklayarak, açılan pencerede tanımlı olan öğretmenlerinizi görüntüleyebilirsiniz. Ders ataması yapacağınız öğretmenin ismine çift tıklayarak ya da öğretmeni seçip, ders atama butonuna tıklayarak, öğretmene önceden atanmış dersleri görebilir, yeni ders ataması yapabilirsiniz. Yeni ders butonuna tıklayarak, açılan sayfada, öğretmeninize atayacağınız dersi, ders listesinden seçebilirsiniz. Seçtiğiniz dersi, birden fazla öğretmen ortak veriyorsa, örneğin teknoloji tasarım, görsel sanatlar dersleri ya da meslek liselerindeki meslek dersleri gibi, ortak öğretmen butonuna tıklayarak, öğretmenlerinizi seçebilirsiniz. Ortak öğretmen ile ilgili eğitim içeriğine, videonun açıklamalar kısmından ulaşabilirsiniz. Sonraki adımda, sınıf listesinden sınıfınızı seçebilirsiniz. Eğer birden fazla sınıfınızı ya da sınıflarınızın gruplarını birleştirip, aynı anda aynı öğretmen ile ders işlemelerini istiyorsanız, birleşik sınıflar seçeneğini kullanabilirsiniz. Grup ekle seçeneği ile, sınıflarınızı gruplara bölebilir, her bir grubu farklı bir öğretmene ders olarak atayabilirsiniz. Birleşik sınıf ve grup ekle özellikleri ile ilgili eğitim içeriğine, videonun açıklamalar kısmından ulaşabilirsiniz. Eğer dersinizi tanımlarken dağılım şekli belirlediyseniz, dersin dağılım şekli ekranınızda otomatik görünecektir. Bu dağılım şekline manuel müdahale edebildiğiniz gibi, listeden size uygun dağılım şeklini de seçebilirsiniz. İkilik kartlar bölünebilir özelliği ile programa, dersinizin 2 saatlik blok olan saatlerini yerleştiremediği durumda, kontrollü olarak 1+1 bölmesi komutunu vermiş olursunuz. Bu özellik, ders programınızın kolayca oluşmasında büyük önem taşır. Detaylı eğitim içeriğine, videonun açıklamalar kısmından ulaşabilirsiniz. Atama yapacağınız dersiniz için derslik belirleyebilirsiniz. Derse ait derslik, öğretmenin dersliği, sınıfın dersliği ya da belirlediğiniz bir dersliğe atama yapabilirsiniz. Tamam butonuna tıklayarak, öğretmene ders atama işlemini tamamlamış olursunuz. Ders atama penceresinde, öğretmene atanan dersi görüntüleyebilirsiniz. Eğer aynı öğretmenin aynı dağılım şekliyle, diğer sınıflara da ders atanacak ise, kopyala butonu ile, pratik bir şekilde ders atamanızı yapabilirsiniz.